Bugün şahane komedi bir oyundayız. Oyunumuzun adı on yıl sonra. Uf, muhteşem ekip. <laughs> Halkın bağrına bastığı, çok sevdiği sanatçılarımız kendileri. E, tiyatro sahnelerinde görmek de çok çok güzel bir şey benim için de. E, arkadaşlar çok keyifli güzel bir oyun, bol kahkahalı olduğunu duydum. Tiyatro Dan. Adımız bu değil mi?
Biziz. Evet, tiyatrodan.
iki bin yirmi iki Dan diye kurulan bir tiyatro.
Evet.
Hayırlı olsun. İkinci sezonunuz.
Evet, ikinci sezon, üçüncü prodüksiyonumuz. Seçim Dansı, ikinci dereceden İşsizlik Yanığı ve on yıl sonra tiyatrodan hızla, yoluna, kararlılıkla, güçle devam ediyor.
Evet. Devam ediyoruz.
Evet.
Bir aile komedisi mi? Bir çift var.
Bir ilişki komedisi diyelim.
Bir misafir. Hah, ilişki.
Fransız bir yazar David Foenkinos'un, Foenkinos'un yazdığı çağdaş, e, modern, çok hoş bir komedi.
Hı hı. Evet.
Fars öğeleri taşıyan, e, e, evet.
Böyle bir hızlı sahnede kapılar açılıp kapanıyor, koşuşturmaca, komik, her şey, her şey.
Ya açılıp kapılan kapımız yok
Bir, bir fars kadar yok.
Evet, burada kapı yok, o kadar değil, biraz.
ama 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 yazım dili, işlenişi, ilişkilere bakış açısı, hızı, e, sürprizleri, ritmi bir fars e, şeyinde, ayarında, türünde.
Hmm. Evet. Gibi. Harika. Oyun tadında.
Evet.
Bunu sizden de o beklenir zaten.
<laughs> Sağ olun. Biz seviyoruz oyunumuzu. Yedinci oyunumuzu oynuyoruz bu akşam Yunus Emre'de.
Yedinci oyun. Ee, sonraki tarihlerimiz hatırladığımız.
Doğan Bey on üçünde.
Ayın on üçü Trump.
Efendim e, bugün ayın e, on üçün, pardon ilk olarak şunu söyleyelim.
on ikisi.
Ha.
on ikisinde Eskişehir'deyiz. Yunus Emre Kültür Merkezi'nde.
Evet.
E, on üçünde e, burada Trump sahnedeyiz İstanbul'da.
Aha.
E, ondan sonra e,
on dokuz var.
on dokuzunda
araya biraz gün girecek. on dokuz Ocak'ta Kadıköy Eğitim Sahnesi'ndeyiz.
eğitim sahnesindesiniz.
Yeni açılan bir sahnedir.
Yeni açılan, evet.
Evet. E, ondan sonra e, Sinop ve Samsun'a gidiyoruz.
Sinop ve Samsun turnemiz var.
E,
Ay ne kadar mutlu. Her yeri gezeceksiniz.
Muhtemelen yirmi beş, yirmi beş yirmi altı Ocak sanırım.
ben de öyle hatırlıyorum. yirmi beş yirmi altı
Evet, yirmi beş yirmi altı
Muhteşem.
Ocak diye.
Ocak.
Aha.
Samsun ve Sinop'a gidiyoruz. Dönüyoruz. sekiz Şubat'ta Kadıköy Eğitim Sahnesi'nde bir kere daha oynuyoruz.
Evet.
Sonra da e, on üç Şubat'ta
on üç Şubat Kozi.
Kozi'de oynuyoruz.
Kozi sahnesinde.
Muhteşem.
Kozi'ye gidiyoruz.
Ee, size tiyatrodan sayfasından ulaşabilirler aslında, değil mi?
Tiyatro nokta don Instagram.
Bize tiyatrodan ulaşabilirsiniz.
Evet.
Tiyatrodan olur, tiyatrodan olur.
<laughs> Tiyatro.
Böyle kelime şakalarımız da var.
Tiyatro nokta dan.
Evet.
Evet.
Tiyatroda, evet.
Kendi Evet, taklitlerimizden sakınınız.
Tiyatro nokta dan arkadaşlar. Instagram falan. Evet, taklitlerden sakınınız.
Tiyatro nokta don hakiki adresimizdir. Kendi kişisel hesaplarımızdan da sık sık paylaşıyoruz.
Hakiki adres.
Paylaşıyoruz.
Evet.
Ee, İşsizlik Yanığı da premier yaptı. Berkay Tulumbacı'nın oynadığı tek kişilik oyun.
Muhteşem. Seçim dansı o.
Seçim Dansı da Baba sahnede oynayacak.
Bu.
Evet.
Ee, Torium sahnede oynayacak.
İşsizlik Yanı da on beşinde burada, on sekizinde Eskişehir'de.
Torium sahnede oynayacak.
İkinci dereceden İşsizlik Yanı.
Yani her yere geliyorlar gördüğünüz gibi.
Evet, geliyoruz.
Kaçırmak imkansız.
Tabii tabii Mardin, Diyarbakır'a gittik, Çorlu'ya gittik, Antalya, Manavgat.
Çok güzel. Oh oh oh.
Kurulurken amacımız da buydu Nedret Hanım. Yani e, gezelim, e, tüm Türkiye'de oynayan bir tiyatro olalım.
Gezmek, ulaşmak. Evet.
Sadece İstanbul'da sınırlı kalmayalım.
Hı hı.
Tabii ki son dönemde Türkiye'de ekonomi ile ilgili sıkıntılardan dolayı biraz gezmek zor.
Aynen. Hı hı.
Ama e, elimizden geldiğince buna özen göstermeye ve vakit yaratmaya çalışıyoruz.
Harika.
Umarım e, bu yolda hiç e, ne derler, sekteye uğramadan,
Yorulmadan,
İlerleriz. Aydınlık bir yolda
yorulmadan,
sıkılmadan.
inşallah.
e, pes etmeden ki edeceğimizi asla düşünmüyorum.
Harikasınız.
E, ilerleyeceğiz.
Özgücüm sen
Evet.
Ay sesini hiç duymadım.
ezber mi geçiyorsun? Evet.
Benim evet, e, çok az kaldı oyun ezberim yok yok hayır.
<laughs> Ezber geçiyor. Evet arkadaşlar çok az kaldı.
Nasıl gidiyor mesela?
Ezberim tam. Ay orası benim.
Mesela Tiyatro Dan'la nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
yedi oyun oldu. Biraz anlat ve neler yaşadın?
Ay sıkıştırmayın kızı ya.
Yani yo yo hiç sıkışmam.
Kaşenden memnun musun?
Onlardan korkmam.
Ücret, e, oyunculuk ücretinden.
Kaşemden çok memnunum. <laughs>
Aa şuna bak, biri sağda biri solda. Konuşma kız, konuşma boş ver.
Turnelerde
Çok memnunum turnelerde de. Çok keyfim yerinde. Ee, çok şükür ki hep dolu sağ salonlar oynuyoruz.
İsterse memnun değilim desin. Sağdan soldan ne yapacaklar?
Diyemem zaten şu koşullarda özelden yazacağım.
Evet baskı var, baskı, baskı.
Size özelden yazacağım. Çok keyfim yerinde.
Baskı var.
Oyunumuz çok güzel. Gelen herkesin memnun ayrılacağından eminiz.
Evet. on yıl sonra oyunumuzun adı arkadaşlar, bekleniyorsunuz. Bu güzel komedi oyunu kaçırmayın diyorum.
kaçırmayın, gelin.
Az sonra görüntüler sizlerle.
<laughs> Hadi bay bay, iyi seyirler.
Hoşçakalın. <laughs>